Evet, bir pazar sabahından herkese günaydınlar. Bugün food truck'ta çalışacağım. Food truck'ta günüm nasıl geçiyor onu göstermek istiyorum. Gidelim sabah sabah dükkanın açılışını yapalım. Çok soğuk, çok soğuk. Aa, buz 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 buz. Aa, ne soğuk. Şunu açalım, cam ısıtmayı, koltuk ısıtmayı, bütün ısıtmaları açın. Donduk. İş yerine geldik. Şurası motelin girişi. Bu motelin sabah kahvaltısını veriyoruz. Halka açık. Hem içeride mutfağımız var hem de food truck. Ben de food truck'ın aşçısıyım. O şekilde bir günümüzü göreceğiz bakalım nasıl oluyormuş. Şuradan giriş. Evet, clock-in'i buradan yapıyoruz. Daha önce indir. İndiriyoruz. Buradan işe girişimiz oluyor. Bu şekilde artık çalışmaya başladım. Evet, food truck'ım burada bu şekilde. Bizim dükkan ekmek teknesi. Kapılarımız kilitli. Etrafına bakıyoruz sabah geldiğimizde. Bu güç kablomuz buradan bağlı. Sabit food truck'ımız. Kahvaltıya çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Şimdi açılışı da yapalım hep beraber. Haydi bakalım. Yukarı havalandırma egzozunu da açalım.
İki pilot da burada var. Onları da ateşledik. Bayağı soğuk, bayağı soğuk. Aslında buhar çıkıyor. Ama şimdi ızgaranın sıcaklığı, tavaların sıcaklığı, yukarıdaki ısıtıcıyla beraber burayı ısıtacağız. Kapıyı da kapatırım birazdan. Malzeme getirip götüreceğim. Şu an kapatmıyorum. Devamını hep birlikte izleyelim. Evet, patates burada pişiyor. Burası da en son hazırlık bölümü. Üzerinin dekorasyonunu, işte tereyağını, bagel ekmeğinin peynirini, meyveleri buradan bu şekilde servis ediyoruz. Tost makinalarımız, Hollandaise sosu yapıp buraya koyacağız. Sos, sosicimiz, bacon'ımız burada bu şekilde. Ee, çalışmalara bu şekilde devam ediyoruz. Hazır olunca söylüyoruz. Siparişler gelmeye başlıyor. Basıp gönderiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, ben hazırım. I'm all set. Şu an sadece müşteri bekliyoruz satmak için. Güneş de açtı. Günümüz doğdu. Restoranımız açık. Otelimiz açık. Tentin etrafını sardık rüzgardan korumak için. Bugün kalabalık olacak, süper busy olacak. Hep beraber göreceğiz. Evet, burada siparişi aldık. Full order pancake, special order scramble. Bunu hazırlayacağız. El yapımı homemade pancake'ler. Bacon bu şekilde burada. Izgaranın üstünde pişiriyoruz. And scrambled yumurta. Onu da pankekler pişmeye yakın burada pişireceğiz. Pankekleri çevirdik. Biraz yağlayıp scrambled yumurtayı yapıyoruz. Scrambled yumurta çırpılmış yumurta demek. Biraz daha verelim. Izgaranın bu tarafı soğuk, burası sıcak, bu tarafı da biraz soğuk. O yüzden burada yavaş yavaş pişecek. Tostu buraya koyduk. Tost burada fırlayacak. Tabaklayıp bitireceğiz. Evet, scrambled yumurtamız hazır.
Buradan biraz patates. Burada bacon diyor. Bacon da buna vereceğiz. Buraya koyuyoruz. Buradan tost fırladı. And the pancakes. Here we go. Some butter. And that's it. Evet arkadaşlar, ızgaramızı da bu şekilde temizleyeceğiz. Şimdi müsaittik, hani çok fazla yoğun değildi. O yüzden ilk siparişi kaydedebildim. Daha sonrasını kaydedemeyeceğim çünkü çok yoğun bir gün bizi bekliyor. Üstümüzden geçecekler iki yüz kişi, üç yüz kişi belki. Ee, bu şekilde siparişin nasıl yapıldığını anlattım. Omleti de bu şekilde yapıyoruz. Hani içerisine malzeme koyuyoruz. Bu da Benedict, Beach Benedict. Üzerine döküyoruz. Bu şekilde hazır. Avokado tost. Burada avokadolar altta. French toast and French kiss. Muah, French kiss. Bunlar da bu şekilde herhalde. Hadi bakalım. Evet, günün sonuna geldik ve en zor bölümü temizlik. Temizliğimizi de yapacağız. Temizlikten önce ne yapıyoruz? Şefin kendine özel yemeği. Beraber çalıştığım arkadaşımla kendime avokado tost yapacağız. Bugün bunu hak ettik. Bugün bunu yiyeceğiz. Sonrasında ızgarayı temizleyeceğim. Hep beraber onu izleyeceğiz. Izgarayı normalde e, suyla temizliyorlar falan filan, ilaçla temizliyorlar. Ama benim için en sağlıklı yöntem e, ve ertesi gün çalışacağında bunun yapışık olmaması için ve ızgaranın ömrünü, flat top'ın ömrünü uzatması için e, su kullanmıyorum. Sıcakken yağ döküyorum üstüne. Sonrasında kazıyarak kirleri çıkarıyorum ve hep tek e, aynı yönde yapınca bütün sizin e, baharatları, her şey dışarı çıkıyor. Bütün e, bu şekilde temizleniyor ve yapışık olmuyor. Hep beraber izleyelim. Kapanışa geçiyoruz. Hadi bakalım. Yiyenlere afiyet. Benim yemek de burada avokado tost, işte ekşi mayalı ekmek, avokado, ee, domates salsası, yumurtası. Bu şekilde kendimizi besleyelim. Mutfağın artı yönleri.
Temizlikte bunu kullanıyoruz. Kazımak için. Vidaları gevşemiş, onları sıktım. Ucuna da iki tane tel. Bununla kazıyacağız şimdi. Ve yağlıyoruz. Altını kapattığımız ızgaranın bir güzelce yağlıyoruz. Elimize güzel bir havlu sarmamız lazım. Kendimizi yakmayalım. Soldan, sağdan, ortadan. Nereden isterseniz başlayın. Ben sağ taraftan başlıyorum. Bu şekilde kazıyacağım. Önemli olan etken aynı yönde gidip gelmek, aşağı yukarı. Bu şekilde gidip gelince bütün her şeyi dışarı çekiyor. Bütün pisliğini aşağı çekiyor. Ama şöyle kazırsanız dibinde bırakıyor. Ertesi gün bir yemek yapmak istediğinizde, üzerinde bir şey pişirmek istediğinizde bu size yapışkanlık veriyor. Böyle az pişecek şeyler kırılıyor yani ızgaranın üzerinde. O yüzden bu şekilde git gel git gel bitiriyoruz. Dörtte üçü bitti. Dörtte biri kaldı. Haydi bakalım. Uh. Kazma işlemi bitti. Üstündeki kiri çekeceğiz aşağı.
Evet, temizliği bu şekilde yaptık. Böyle gördüğünüz gibi parlattık. Hemen kullanıma hazır. Bu şekilde diğer eşyaları hepsini şey yapacağız, paketleyeceğiz. Üstünü kapatacağız. Kapanışı bu şekilde yapıyoruz. Ee, normalde hazırlık da yapıyoruz. Yumurta kırmasıdır, şunu bunu ertesi güne. Ama ben bir hafta izinliyim. Bir yere gideceğim. O yüzden sadece içeri mutfak çalışacak. Burada hazırlık bırakmayacağım. Bozulacak şeyleri de içeri mutfağa vereceğim. Onlar kullanacak. Haydi bakalım. Ceketimi unutmuyorum. Ceketimi aldım. Kapının bağcığını çözelim. Bu şekilde de kilidi kilitliyoruz. Son kez kapanışı yaptık. Şöyle bir etrafına bakalım. Anahtarımızı alalım, cebimize koyalım. Bir sonraki hafta sonuna kadar çalışmayacağız. Food truck'ımıza Allah'a emanet ol diyoruz, ekmek teknemize. Eve dönüş sürecimiz başlasın. Burası bu şekildeydi. Tüm günü şey yapamadım, kaydedemedim. Ya çünkü yani biz burada film çekmiyoruz, iş yapıyoruz. Hani öyle bir şey söyleyeyim. Herkes de böyle şey değil yani. Herkes okey değil böyle videoda olmaya. Hak veriyorum insanlara da. O yüzden çekebildiğim kadarını çektim. Ne yaptık? Açtık, açılışımızı yaptık. Food truck'a geldik. Ondan sonra yemeklerimizi pişirdik. Kapanış, temizlemesini yaptık. Bir güzel emin olduk bütün gazları, her şeyi kapattığımızdan. Pencereyi, kapıyı, pencereyi. Çünkü bir hafta olmayacağım. Hazırlık yaptırmadım hazırlık aşçılarına da. İçeri mutfakta yapacaklar yemekler, e, kahvaltıyı. Bir haftalığına bir tatile gidiyorum. E, o yüzden hazırlık sürecini çekemedim. Ama Instagram'dan beni takip edenler varsa ben zaten e, daha öncesinde part part atıyordum hani çalışırken yumurtası şunu bunu.
Bir günüm bu şekildeydi. Henüz hani günü yarıladım. Sabah altıda geldim. Kalktım geldim. Ee, öğlen on iki buçuk oldu. Hafta sonu yoğun bir hafta sonuydu. Son hafta sonu. Hani yaz da bitiyor artık burada. Gideceğiz. Restoranımızda da çalışacağız. Günü bu şekilde bitireceğiz. Mutlu muyum? Mutluyum. Çalışıyorum. Çalışmak mutluluk veriyor bana. Restoranda aslında bir video çektim. Onu da yayınlayacağım. Spesiyalimi tanıttım. Çok spesiyalim var da bu anlamlı bir spesiyaldi. O yüzden tanıttım. Sizlere de göstermeye çalıştım. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Oldunuz mu? Olduk. Yolumuza devam edelim. Benimle bugünü paylaştığınız için de teşekkür ederim. Benimle günlerimi paylaşmaya devam ediniz. Ciao bella. See you later guys. Haydi bakalım.